Merhaba goygoycular.
Merhaba millet.
Bu videomuzda smoothie challenge yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bu Smoothie Challenge aksiyonu gördüğünüz gibi önümüzde bir sürü malzeme var. Birazdan da zaten nasıl bir oyun olduğunu da anlatacağız sizlere. Eski günleri yad edeceğiz.
Şu tablo mükemmel bir tablo değil mi?
Çok güzel. Çok özledim ya valla.
<laughs> Aynen.
Mesela kefirle Nutella'nın karışımı beni bilmiyorum ya.
<laughs> Kendinden alıyor değil mi?
Bu gece uyutmaz gibi. Tabii alıyor.
Ya bunu da e, illa böyle şey sağda solda gezerken gördük, yapmışlar.
Yerli yabancı bir sürü arkadaş yapmışlar.
Aynen, yerli yabancı bir sürü.
Hepsi de çok eğlenceli olmuş.
Aynen, kanallarda yapmışlar. Baktık, aha dedik bizim eski karışım günleri. Neden yapmayalım dedik.
Hmm.
Bunu da böyle bir smoothie challenge başlığı altında böyle kaktırız geçer dedik işte.
Hmm.
Ondan sonra bu malzemeleri topladık ama eskiye göre e, daha insaflıyız galiba kardeşim. Şu an bakıyorum sirkeler yok <laughs> vesaire vesaire.
Ya bak şunu anladım ben bunca yıllık karışım tecrübemden sonra. İşin içine sirke girince o karışım bitmiyor arkadaşlar. Yani sirkeyi böyle eve gidin. Varsa evinizde, zaten belki de evdesiniz şu an. Bir kaşık böyle bir yemeye çalışın dediğimizi anlarsınız.
<laughs>
Bence çok da uzatmayalım muhabbeti, başlayalım. Malzemeleri sayayım mı hızlıca?
Say.
Ketçap, hardal, soğuk çay, limon, nutella, muz, meyveli yoğurt, kefir, Oreo bisküvisi şurada arkadaşlar.
Burada ne var? Bal var.
Bal, bal yiyiniz, süt, domates ve aynen burada görebildiğiniz üzere.
Doritos, süt, domates, çilek. Aynen.
Şimdi olayı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Efe ile parmak güreşi yapacağız.
Buna mı karar verdik?
Buna karar verdik. Ben, ben öyle istiyorum.
Allah.
Parmak güreşi istiyorum.
Harbi, harbi mi diyorsun?
Evet.
Tamam hadi parmak güreşi olsun.
Şimdi yenilen parmak güreşinde buradan bir tane çekecek ve kendi karışım kutusunun içine atacak. En sonunda da bunları karıştırıp bir güzel içeceğiz. O zaman gel kardeşim.
Gel. Hazır mısın?
Hazırım, başla.
Hadi.
üç saniye parmağımı tutman lazım.
Ayıp ediyorsun ya. Ya ikimiz de sağ elle, sağ elle yaptığımız için avantaj yüksek gerçi. <laughs>
Parmağa bak. Efe'den beklenmeyen bir parmak.
Ne alaka?
Aa!
Aynen.
<laughs> Acıdı.
Her türlü, her türlü, her türlü.
Çekiyorum.
Çek. Bence dur, tahmin etmece de olsun mu?
Olmasın.
Hardal.
Süt. Domat. Domates geldi.
Domat.
Ya kabuklarını soyaydık bari ya.
Al.
Öf. Kaç tane koyayım?
Kaç tane var orada? Ya bana gelme olasılığı artık yok zaten.
Dört.
İstiyorsan hepsini koyabilirsin. Çünkü bir tane domates yazmıştık.
Hepsini koyarsam ben ertesi gün kabuk sıçarım.
Ne? <laughs> Allah Allah. Tamam hadi dur, ben şunu yıkadım lan bunları.
Yıkadım kardeşim. Büyüğünden koyuyorum.
Bence hepsini koy oğlum diyorum. Bir tane domates yazılı var zaten. Bundan sonra çıkma şeyi yok. İhtimali yok yani.
Tamam, bunları da yeriz öğlen yemekte.
<laughs> Allah ne açsın ya. Yemek geliyor zaten. Adamlar sana salata falan getiriyor.
Gel. Gel.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hırza bak adam.
Çek kardeşim.
Şurası var iptal yemin ederim birader.
Çek kardeşim. Sana bal gelecek lan.
Bal mı? Şunu ilk elime attım, bu denk geldi ama bak kesin kötü bir şey gelecek ya. Ama burada şu an kötü bir şey yok galiba.
<laughs> Yok mu?
Var mı?
Bir araya gelince kötü oluyor.
Çilek.
Çilek, hadi bakalım.
Ha.
Şimdi arkadaşlar bir tane karıştırıcımız var. Benimkini bunun içinde biriktireceğiz. Efe'ninkileri de şu tabakta biriktireceğiz. Kardeşim şöyle.
Tamam dur, çileğimi ben seçebilir miyim lütfen?
Seç. Bu arada senin sıvı olanları da bu tarafta biriktirelim. Ben şöyle hepsini önüme çeken.
Al. İki tane çilek attım ben. Oğlum en kötü çilekleri attım ya. Şu güzel. Şu da güzel aynen.
Tamam hadi.
Bak iki tane attım gene. Sen bir tane atıyorum her zamanki gibi.
Bu smoothie challenge'a devam. Gel.
Dur bir dakika kardeşim, şunu sileyim.
Sen ne kadar da çakalsın ya.
<laughs> Bilal sende de maşallah <laughs> ne sahil varmış.
Yine bende.
<laughs> Adam şuraya bak arkadaşlar, şuraya bir bakın ya. Şuraya bak, adamın sahil kerpeden gibi birader.
Al al.
Sen ne oldu? Bir yerde sanayide falan mı çalıştın? Ne yaptın? Hamallık yaptın.
Yok, ben evde akşamları bu parmağımı geliştirmeye genellikle çalışıyorum tabii.
Valla.
Evet. Duvarla çalışıyorum böyle hatta.
Ne iyi. Ne?
İyice gelişsin diye. <laughs>
<laughs> O şeydeki <laughs> Osmanlı'daki deliler gibi değil mi böyle şeyle? Mermere vurarak çalışırlarmış ya.
Aynen. Ketçap.
Ketçap.
Dı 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 dı. <laughs> Ac- acılı ketçap.
Tamam, ketçap bana denk geldi. Sıkmaya gerek yok.
Tamam, seninkileri şu tarafta biriktirelim işte, karışmasın.
Tamam ver o zaman.
Sen şimdi bunları burada salak edersen sıçarım dalağına.
Ketçap bende. Tamam işte oğlum, bunlar ikisi ana.
Tamam hadi gel. Ben galiba domates suyu içeceğim gibi geliyor ya. Ben o tarafa bakarken niye yapıyorsun Efe?
Nasıl? E bak hadi başladık.
Ben oraya bakıyordum.
<laughs> Ya. Ya adam.
Al kanka.
Şuradan kavramak nedir oğlum s*** belanı ya. Şuradan kavramak nedir harbiden?
Bu parmağı boşuna büyütmedik.
Birader şöyle bir açsana bir. <laughs> Birader.
Aradaki fark.
Sen insan mısın oğlum ya?
Hayır, sadece senden daha büyüğüm.
<laughs> Bak.
Aç aç S.
Ne bu? Süt.
Süt.
<laughs> Ver.
O ketçap, süt, çilek. Ne güzel de yakışır Efe'me.
Bir.
Kamera kayıtta mı lan?
Oo, yok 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 yok. Tamam kameraya bakıyordum harbi yok. Bak bilekten getir, sana şöyle yapıyorum bak birader.
E, ne fark eder? Sen de yap kardeşim.
O yok, o yok. O yok. Öyle yaparsan ben de alırım oğlum.
<laughs> Aa, koptu parmak bak.
<laughs>
<laughs> Parmak koptu.
Aslanlıktan sonra çok iyi espriler yapmaya başladım.
Vallahi mı? Fuck you.
Ne o?
Bal.
Hayda. Ne güzel işte oğlum.
Sıkayım mı sonra mı sıkayım?
Ya benimki sonra karışacağı için sen bilirsin.
Sıkayım ben o zaman.
Sık.
Bütün balı sıkayım mı içine?
Yani istiyorsan sık.
Bak sana, sana özel bu.
Sever misin bal normalde?
Üstünde Mickey Mouse var.
<laughs> Ufak şeyini gördün mü sen?
<laughs>
Çarpıldı mı lan oğlum, ne oluyor lan? Üstündeki sen şey inceyi görmedin ya balın üstündeki.
Yeter mi?
Bilmiyorum ki, o zaten karışmayacak galiba.
Hani bana? Oo.
Vay.
Yani bana İngilizce özü demek yalnız.
Özü mü demek?
Evet, bal özü.
Ben çam diye biliyordum. Çam balı diye bunu.
Ha, o zaman gel.
<laughs> Hadi gel. O karışmayacak ama onu söyleyeyim.
E ona sıvı bir şeyler girmesi lazım.
Yani.
Bu da senin elinde Efe.
<laughs> <laughs> Bu nasıl yumuşmadır ya?
Kaçırma dalan kerim çocuk kaçırma.
<laughs> Ah!
Ben de.
Yemin ederim yoruldum ya.
Ben biraz parmağımı ısıtayım burada.
<laughs> Geliştir şöyle.
<laughs> Havayla çalışayım. Ne ya? Doğru, Doritos.
Doritos. Hayda. Ver şu domates benden değil ha bak. Sonra bir domates şey yapar. Bu domates bendeydi.
Tamam ver. Daha sıvılarımız var. Bak bütün bardağı içecek ha.
Nasıl? Bitireceğiz.
Evet bitireceğiz.
O mu Doritos falan tam parçalanmazsa şey yaparız lan. O ara tutarız ha yemin ederim. Zükü. <laughs>
Yılan! Getir buraya. <laughs> O parmak buraya gelecek.
Ah!
Kütür kütür. Nasıl kaçırıyor? Kaçma sen de zevk alacaksın.
<laughs> Ya yemin ederim canımdan bezdim ya.
Seni de ben çekebilir miyim?
Çek.
Çoktandır çekmiyorum çünkü.
<laughs> Belli a**ım elimden. <laughs> Pezevenk. Kerpeden gibi.
Kefir time.
Vay ver.
Efe'ye kefir geldi. Vay mı? Çileğin içindeki bir kefir. Bilemiyorum ne kadar vay.
Oğlum şurası gene yani ketçap dışında iyi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Biz buradakileri alıp oraya koyuyoruz şu an <laughs> farkındaysan.
<laughs> Farkındayım.
Biraz kazan o yüzden.
<laughs>
La!
Şu baba sakin sakin aslan sakin sakin sakin.
Vay vicdansız, tamam. üç saniye geçmedi ama sayıyorum bunu.
Sakin.
Oh. Korkuyorum. Var sıvı bir şeyler gelsin ya. Aha. Ice tea.
Aynen.
Soğuk çayımı alırım. İçmek ister misin?
Yok hayır.
Ama yeter de.
Kafana göre birader.
Ya bardağı şey yapmaz zaten.
Balı ehlesin yeter yani.
Fazla gelir bu bardağa.
Aynen.
Come on.
Yani. Hadi. bir, iki, üç. <laughs> Birader böyle bir el getirme var mı a**ına koyayım senin ya? <laughs> Tırnaklarım batıyor hiç. Ya yemin ederim var ya birader şuraya bak ya.
Tırnak yok ki oğlum bende.
<laughs> Vallahi billahi girdi oğlum şuraya.
Ya o par- ucu girmiştir, kusura bakma kardeşim de sen şimdi çek. Çok ağlamadan.
Ya buraya tek gelmesini istemediğim şey şu an geldiği gibi his var içimde.
Nedir o?
Hardal hiç istemiyorum şu an. Nutella.
Nutella. Hey. Al bakalım.
Bu yine de aynı saflı. Evet kardeşim.
Gel bilek güreşi yapalım lan bu sefer. <laughs> Parmağım acıdı.
Bir, iki. <laughs> Niye kıstırıyorum birader? Harbi diyorum.
Şu hareket yok mu?
Niye kıstırıyorsun şeyi?
Neyi?
Şu val harbi tırnağım yok. Görüyorum birader. Bebek götü gibi benim buralar.
Tamam.
Tamam hadi gir.
Hayatını s**eyim. Çok erken oldu bu.
Her türlü her türlü her türlü her türlü her türlü. Birader bu hardal ya. Bu hardal bence.
Korkuyorum.
Var ya o, o kimseye gelmesin ya.
Limon.
Hayda.
Bir. Limon nerede?
Onu ne kadar iş yapacaksın? Şu kısmı mı?
Yiyorum. İşte şöyle sıkacağım bro.
Sık.
Bu arada limonun çekirdeklerini yutmayın arkadaşlar. Size bilgi de vermiş olayım. Limonun çekirdekleri şey yapıyormuş abi.
Ne yaparmış?
Bu neydi? Apandis var ya.
He.
Onu tıkanıp şişip patlayabilme ihtimalini çok arttırıyormuş.
Komple yutarsan.
Ha aynen, bu çekirdeği yutarsan orayı tıkıyormuş abi.
Şey yaparsan, ezip de yersen.
Ezip de yersen ezip de yemiş olursun. Çok da bir tadı yok. Oh. Oluyor mu böyle limon görünce?
Yiyor, hiçbir şey olmuyor.
Ben de olmuyor. Ama hep Kemal Sunal'ın o mükemmel filmini hatırlarım.
Ne, ne dedi o ya?
Limon gösteriyordu şeyde ya.
Ha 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 şey Turgut Özatay'a.
Yeme! Yeme limon yeme! Yapma yeme! Yeme ulan! K- karşımda yeme!
Sık da lan, bir sürü su kaldı onda, günah mı?
Ya be vicdansız, ben bunu öğle yemeğinde yiyeceğim.
<laughs> Allah Allah. Oğlum seni doyurmuyorlar mı lan evde? Niye her şeyi öğle yemeğine saklayıp duruyorsun?
Evde doyuruyorlar. Bilmem. Ruhum fakir ama. <laughs>
<laughs> Hadi. Hadi.
Bu hardal için. Kaçırma elini. Kaçırma elini. <laughs> Kaptım, kaptım.
Hadi. Hadi saylanmaz mıydı o?
Ben de kaptım o zaman. Resmen yemin ediyorum. God of War. Bak <laughs> yoruldum da bıraktım yemin ederim.
Birader şurası bir süre sonra ağrıyor ya.
Ah. Aynen. Lütfen hardal çıkmasın.
Ya şu hardal, <laughs> hardal çıksın, başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Püsküvü.
<laughs>
Püsküvü çıktı. Nerede? Burada.
Aynen.
Sever misin püsküvü?
Püsküvü mü severim?
Ha.
Ver bir tane.
Hadi iki tane attım. Come on. Ohara. Bir yer, bir yerimiz kanıyor.
Benim konuya.
Kan kardeş olduk lan. Ne güzel.
<laughs> Balık tutacağım.
Gel. Aa, çok şey geldi ya.
Ya çık artık. Bunun şeyi hardalı ya.
O hardal sende kardeşim.
Yemin ediyorum küfür edeceğim.
Meyveli yoğurt.
<laughs>
Hardal sona kaldı galiba. Of, şuradaki gerginliğe bak. İki tane kaldı ve bunlardan birisi hardal ya.
Evet abi hiç istemiyorum bunu ya. En son neyse bir muhabbet anlatacaktım da şimdi midenizi bulandırmayayım.
Bence de.
Aynen. Şöyle dokuzda oğlum bu fena değilmiş lan ya. Yiyecek mi? Bir tane kaldı.
Yok, yemeyeceğim sen.
Verebilirim bak yarısını.
Şöyle yeter mi?
Ha yeter.
Hadi senin için bir kaşık daha koyayım. Oha, bu da güzelmiş lan. Her hafta çekelim lan.
<laughs> Bundan sonra sırf şey yapacağız arkadaşlar.
Tatlı.
Aynen. Smoothie challenge.
Gel.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim çarpıldım ya.
Hadi hardal. Yalnız bunda da hardal çıkmazsa son savaş bence bayağı kötü geçecek ya.
Bana bana kesin çıkar.
Çekeyim mi? Kader, choose your destiny.
Çek lan hadi.
Kaderimin yazıldığı gün. Pardon.
<laughs> Muz mu?
Muz.
<laughs> Vay. Ve gitti en sona kaldı.
Bu banko hardal zaten. Bakayım Efe mallık yapıp başka bir şey yazmadıysa hardal.
Bunun için taş kağıt makas yapalım mı?
Hadi yapalım.
He? Kaç el?
Tek el mi? Üç el.
Üç el tamam. Şey yapmak yok. İyilik yok.
Tamam vallahi yok.
Harbi yok. Bir, birbirimiz tamam.
Tamam. Suratıma bak. Suratıma bak. Tamam.
Bir iki üç yapıp devam edeceğiz biraz.
Tamamdır.
Kabul mü?
Kabul.
Bir. Bir.
Bir bir. Üç olan kazanıyor. Üçe ulaşan.
Aynen. Aynen.
İki iki.
<laughs>
Kendin kaşındın güzel kardeşim.
Ya ben bunu var ya bak koyarsam kusarım ya. Kusarım.
Az koyarsın tamam. Vallahi az koyarsın. Bir tadımlık böyle.
Aynen.
Evet millet, şimdi bir tane karıştırıcımız olduğu için önce benimkini yapacağız. Sonra bunu temizleyeceğiz. Efe Bey'inkini yapacağız.
He tamam hadi.
Çok çirkin seninkiler ya, neyse.
Tamam hadi hadi.
Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Efe'ninkileri de karıştıralım. Şimdi Efe'cim darbuka çalma kardeşim. Seninkileri koymaya başlayalım.
Ver. Ver ben kendi elimle koyarım ver.
Oradan koysana bir şeyler sen de, vicdansız.
Bütün düşüncelerimi özgürce söyleyebileceğim bir kanal hayal ediyorum kardeşim. <laughs> Her zaman.
Ne hakkında?
<laughs> Her şey hakkında. <laughs> A'dan Z'ye yani. Birader ya of.
Sen şunu bir koklasana. Bak hastasın, burnu koku almıyor.
Ya şöyle bir güzellik var. Aynen. Şöyle bir güzellik var, burnum harbi koku almıyor.
Yapıştır hadi.
Bitiriyoruz değil mi?
Evet.
Al birader ağzın tadı değsin al. Ben bundan beş tane falan at.
Kum gibi lan bunun tipi. Bu ne? Ha.
Bir şey diyeceğim sana. Bunun fullünü fullünü. Ha, ekmek bana bana bitireceksin abi.
Bir daha kusacağım şimdi ya.
bir milyon.
T L.
He.
Evet içerim. Yerim.
<laughs> İçerim yerim.
Her şeyi, her şeyi yapar.
<laughs> Kafamdan aşağı dökerim. Bunu full ama ekmekle yiyeceğim böyle.
Peki şey, yedikçe kusmak var mı?
Bak onu, onu yapıp kusarsan beş bin lira. Kusarsan. beş bin lira teselli ikramiyesi verip gönderiyorlar. Ama tamamını ekmekle bana bana yersen birader.
Ben söyleyeyim mi? Ben bunu kusmadan bitirmem imkansız.
İmkanı yok mu?
Ben zaten o kadar ekmek yiyemem lan bunu tamamını bitirecek kadar.
Harbi mi?
Neyse.
Millet bu kanlı revanlı, çirkin, işemeli, sıçmalı, kusmalı Smoothie Challenge'ımızın sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> Aynen. <laughs>
Ben birazdan girip bir posta daha galiba kusacağım.
Muz çok garip oldu.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Hayır. Hayır. Oğlum dur, muzu konuşturuyorum şurada iki dakika ya.
Ya kes. Hadi kapat, kapanışı yap.
Evet millet, Lütfü şu an ölmek üzere gördüğünüz gibi.
Mide açıklaması diye bir şey var. Onu geçiriyorum şu an.
<laughs> Literatürümüze mide amıklaması olarak geçen hastalığı yaşıyor şu an kendisi. O yüzden <laughs> videoyu ben kapatacağım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kesin abi. Kesin yok.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aynı zamanda da yoruma bir şeyler <laughs> ateşlemeyi unutmayın. <laughs> Ne güzel oğlum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yandaki bağlantıya tıklayarak bilardo videomuza gidebilirsiniz. <coughs> Biraz hastayım.